Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, en son dersimizde şöyle yenileyelim sayfamızı. Topumuzun çarpma işlemlerini gerçekleştirmiştik JavaScript'te. Görmüş olduğunuz gibi gayet hoş bir grafik yaptık. Oyunumuz oyun alanı dışarısına çıkmıyor. Sağa sola çarpmıyor. Ee, yavaş yavaş oyunumuzu geliştireceğiz. Bu dersimizde ise Game Over, yani oyunun bittiği e, animasyonu durduracağımız fonksiyonu tanımlayacağız arkadaşlar. Tanımlayacağız. Tanımlayacağız. Evet, hemen şöyle aşağı indirelim. Bakın e, oyunumuz oyun alanını aşmıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bu dersimizde şu aşağıya çarptığı anda, buraya çarptığı anda oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Yani çubuğumuza çarpmazsa oyun bitecek. Game over diyeceğiz. Şöyle aşağı indirelim. Şimdi onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle bir game over diye fonksiyon tanımlayacağız. Fakat game over diye bir fonksiyon tanımlamadan önce şu ilk baştaki neredeydi? Animasyonlarımızı oluşturduğumuz şu frame'in tam tersini yapacağız. Ne yapıyorduk burada? Animasyon oluşturmasını sağlıyorduk. Request Animation Frame ile arkadaşlar animasyon oluşmasını sağlıyorduk. Bu dersimizde tam tersini yapacağız ve hemen e, bunun tam tersi olan şu fonksiyonu yapıştırıyorum arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi animasyon frame iptal diyorum. Bir tek burada biz bunu yazdık. Diğerkileri hazır zaten. Yani internette de bulabilirsiniz. Ne yaptık? E, animasyonu ekranda durduracağız. Bu animasyon frame iptal fonksiyonuyla tanımlamış olduğumuz bu fonksiyonla ıı, iptal edeceğiz. Ee, animasyon oluşturmak için animasyon frame isteğini kullanıyorduk. Burada da animasyon frame iptal diye tanımladığımız değişkeni kullanacağız. İstediğiniz ismi verebilirsiniz buraya. Şimdi hemen şurada e, oyun bitti diye bir fonksiyon tanımlayalım. Şurada e, güncellememiz de vardı hatırlıyorsanız. Neredeydi? Heh. Görmüş olduğunuz gibi oyun bitti fonksiyonumuzu hemen şurada tanımlayalım. Şöyle oyunu bitiren fonksiyon diyelim. Fonksiyon, evet. Function diyoruz. Func function. <laughs> Function. Oyun bitti fonksiyonumuzu tanımlıyoruz burada arkadaşlar. Şimdi e, nelere ihtiyacımız var oyun bitti fonksiyonunda? Öncelikle bir C T X dediğimiz e, canvas e, içeriğini çağırdığımız değişkene ihtiyacımız var. Fill style, C T X fill style. Öncelikle e, rengimiz ne olacak? Yazı tipi rengimiz white, beyaz diyoruz. Çünkü arka planımız siyah zaten halihazırda. C T X font diyoruz. Fontu belirlememiz lazım. Bir yazı tipi fontuna ihtiyacımız, e, ihtiyacımız var. yirmi piksel olsun. İsterseniz arttırırsınız. Arial diyorum. Arial kullanacağım. Sans serif, sans Serif. Evet. Arial desteklemiyorsa da sans serif'i ekrana koyacak. Yazı tipi, istediğiniz yazı tipini kullanabilirsiniz. C T X nokta, bu sefer de text align diyorum. Text align, yazımı ortalatmak istiyorum. Eşittir center diyorum. Ortalat diyorum. Evet, ortalattırdık. Şimdi bir de e, şöyle C T X nokta text baseline diyorum. Baseline e, çiz, ne yapacağız? Burada da middle diyerek e, yazımızı ortalayacağız arkadaşlar. Middle. Middle. Evet, satır. Ondan sonra da e, line E'sini koymayı unuttuk. Baseline. C T X fill e, text diyerek, fill text diyerek de ne yapacağız? E, ekrana bir şey yazdıralım. Yenildin. Oyun bitti. Oyun bitti kardeş. Kardeş diyelim. Oyun bitti kardeş. Oyun bitti kardeş. <laughs> Evet. <laughs> Oyun bitti kardeş. Evet. Ya yenildin o daha güzeldi aslında ya. Dur, yenildin o yazalım arkadaşlar. Yenildin lo. Evet, şöyle. Ondan sonra G e, bu nerede çıkacak? Sayfamızın sayfamızın ortasında arkadaşlar. Şöyle e, G bölü iki demek genişliği ikiye böldük. Yani sayfanın ortası. Bir de Y bölü ikiye ihtiyacımız var. Y bölü iki şöyle yirmi beş pikselde yukarıda gözüksün. Yani tam ortada yapmayalım. Çünkü yazının da e, genişliği olduğu düşünürsek şöyle aşağıda olur. yirmi beş piksel bir yukarı çıkarttık. Ondan sonra da e, animasyon frame iptal iptali çağırmamız lazım. Animasyon. Bakın şunu çağırmamız lazım. Animasyon frame iptali çağırmamız lazım. Ve buraya rest, restart diye, resetle diye tanımladığımız rest değişkenimizi koyuyoruz. Şimdi oyunumuzu çalıştırırsak, evet. Evet, bakalım. Görmüş olduğunuz gibi yenildin lo diyor. Henüz refresh butonunu yapmadık. Şimdi tekrar yapalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi hop. Evet. Yenildin lo. Yukarıda da aynı şekilde aynı cevabı verecektir. Yani üst tarafta çarpmazsa. Görmüş olduğun gibi bakın tam daha yarı çapı geçmeden e, hemen yenildin lo yazdı. Yenildin lo. Evet. Bu dersimizde bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.